Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber şahane bir videoyla mükemmel bir video çekeceğiz. Su Challenge iki ama bu sefer yanar. Bak dumanlar hala böyle üstünde ya, ben çok korkuyorum. Dumanlar gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle buhar bak böyle. Oo, şuraya bak. Duman bakalım. Ben çok korkuyorum. Başlayalım videomuza. Ay korkuyorum. Sor abi soruları. Ya da bence biz birbirimize soralım.
Evet ya.
Gel.
Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas sonra. Tamam sen soruyorsun bana.
Ee, e, benim en sevdiğim yemeğim ne?
Kısır. Bunu kim bilmez ki.
Hayır.
Ay kısır.
Hayır. Değiştirdim ben.
Ne?
Hamburgerdi. Koy. Koy. Koy tam koyuyorsun. Görmüyordum. Görmedim, görmedim. Görmedim ama.
Çok sıcak su. Çok tamam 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 tamam.
Gör. Hadi sıra sende.
Yapayım mı?
<laughs> Hadi sıra sende.
Peki benim en sevdiğim yemek?
Hmm, kısır.
Ya bu arada beş e, saniye.
Kısır.
Tamam. Şimdi
Ee, sıra bende. Benim en sevdiğim ye renk.
mavi.
Hayır. Sarı kırmızı.
Ya ama
iki sıfır öndeyim. O yüzünde koyacağım. Tamam tamam hadi. beş saniye bekliyorum.
ya niye saymıyorsun beş saniye diye?
Uy tamam tamam beş saniye.
Ay çok sıcak. Tamam. Peki benim en sevdiğim renk?
Sarı.
Yok.
O neydi?
Mavi. Ya ama girmedi, girmedi.
Aa, vallahi girdi.
Girmedi. Girmedi.
<laughs> Aa ben sana acıdım. Bak sen de bana acı.
Tamam. Hı. Şimdi ne soralım?
Oo, üç.
Ne sorsın?
Ben, ben soracağım.
Hmm. Sen ne sor?
Ee, şey. Ee, senin en sevdiğin en sevdiğin giysin.
En sevdiğim. Benim en sevdiğim giysi sor.
En sevdiğim giysim.
Kırmızı kazak.
Hayır. Getireyim mi göstereyim mi?
Yok gerek.
Tamam. Hadi uyu.
Hangi bu arada? Hangi kazak? Ya da hangi kıyafet?
Ee, şeydi mavi renkli olan.
Mavi.
Bir de siyah kan. Bir, iki, üç, dört. Daha dört saniye. Bir saniye daha. Bir. Koy. Vallahi ben de.
Bak, tamam bundan sonra bayağı gireceğim.
Bayağı sokacağım de.
Tamam. Peki ya benim en sevdiğim giysim?
Ee, senin en sevdiğin giysin. Hani şu yeni aldığın giysin.
Yok. Siyah beyaz.
Tamam dur dur ben koyayım. Sen bak ben sana acı, acıdım.
Bak.
Koy beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Mikrofon kapandı.
Ha, tamam.
Tamam, şimdi ne sor?
Sıra şimdi en sevdiğimiz, en sevdiğin arkadaşın.
Hmm, tamam. Asya İpek.
Hayır ben.
Ha, tamam. Senin sınıftan. Mahir.
Doğru ya.
Aa, sokmayacağız hiçbirimiz. Tamam.
Tamam. Sıra sende.
Tamam, sor.
Sen soracaksın ya.
Tamam, hangi arkadaşım? Benim en sevdiğim.
Ee, İlknur.
Hayır.
Of. Ben sokacağım. Ben sokacağım.
Bu arada Pelin Sönmez.
Tamam, ben sokacağım.
Okuldan değil bu arada ha. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Ama tam soğuk.
Evet. Tam soktum valla geçen.
Tamam.
Şuraya kadar girdi.
Tamam. Tamam, yarısına gitti.
Aa, elim yandı.
Çok sıcak. Şimdi ne yapsak?
Evet.
Niye ayağa kalkıyorsun?
Bir saniye. Üstüm ıslandı ya.
Tamam, şimdi ne soralım? Peki ya en sevdiğimiz kardeşimizi soralım bence.
Şimdi tamam, en sevdiğimiz e,
Yok. Öyle olmaz. Tam öyle olsun.
tamam hadi. En sevdiğim kardeşim.
Evrim.
Abla da olabilir ha. Sen.
Ben <laughs> bilmiyorum.
Gittin sen.
Evrim.
Ha, Evrim değildi.
Kim? Kim kim kim?
Sen.
Tamam. Sen koymayacaksın Evrim.
Tamam, derine koy, koyacaksın ha. Bak koymadı koymadı. Görüyorum görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi saniye koydum.
Bütün saçlarım ıslandı.
Derine. Ya vallahi saçım.
Üstüme bakın. Şaka gibi. Saçlarıma bak. Ne sormuştuk?
<laughs> Şey, en sevdiğimiz kardeş.
Tamam, peki benim en sevdiğim kardeşim.
Hmm, ben.
Yok.
Hmm, ben sen de oldum.
Seviyorum da sen değilsin.
Kim Memo? Abi. Evrim.
Evet.
Tamam dur dur. Kime diyorum? Seninkini de ben yaparım ha bak.
Tamam.
Delirtme beni.
Abimi de çok seviyorum ama Evrim'i sanki biraz daha çok seviyorum. Oo, çok mu derine soktu? Bu git.
Oo, dibine kadar koydum.
Tamam gel.
Ah, yanıyor. Gözüm yanıyor.
Tamam. Tamam. Şimdi ne, ne soralım?
Ne kadar sıcak su.
Ne soralım? Dur.
Sen şey soralım.
Aklıma bir şey gelsin.
Bu evde en sevdiğim eşya.
Hmm. Bu arada en sevdiğim eşya Bilgisayar.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Ne olabilir? Ne?
Ak abimin akıllı saatiydi.
Ne?
En sev, vallahi en sevdiğim.
Kondun ona.
Eğer konuşacağım.
Konacağım bir gün.
Sen, sen sokuyorsun.
<laughs>
<laughs> Salak sen sokmayacaksın. Salak sokmayacaksın. Evet tamam sokacaksın.
Saçlarım ıslanıyor.
Sen so e, ben zaten ki ikimiz de sokmayacağız.
Ay boğazıma kadar girmiş.
Şu anda değiştirelim bir şey.
Şu an çok acıyım.
Şimdi doğru söyleyen ya, yanlış.
Nasıl yani? Yok öyle bir şey olmaz.
Do
Yapmayacağım öyle bir şey.
tamam ya.
Ama şimdi soralım.
Sen
Hmm, ne sorsam ki?
of, abi, ilk önce ben, benden başlıyorsun. Bu evde senin sevdiğin eşya daha sonra düşünüyoruz. Hadi. Ee, bu evde senin en sevdiğin eşya tablet, bilgisayar.
Değil. Evet.
Ama o abimi
Yine de.
o yapma.
Gir! Gir suya!
<laughs> Tamam.
Gir!
Tamam ya.
Gir gir gir. Tamam.
Bak ben sokacağım. Eğer bir, bir iş yapsam boğulur ve ölürüm.
Tamam. Tamam.
Ana. Beş saniye sayıyorsun ha.
Tamam. Tamam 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 uzak duruyorum senden.
Oo! Ben.
Sen gir, ben geliyorum.
Tamam.
Bu arada kardeşime kışkırtma.
Ne diyorsun ne diyorsun?
Bir şey demedim. Hadi gir.
Tamam.
Tamam. Tamam girdi yeter. Tamam gel otur, niye kalkıyorsun?
Böyle gelir.
İki dakikaya geliyorum. Tam geliyor boğulmuş.
Oh!
Geliyor boğulmuş.
Bu ne biçim bir iş?
Ay. Yalnız benim şuram yandı gibi. Yandı. Şura yandı. Bakın yandı şurası.
Ay. Dur bir saniye gelecek. Alayım şunu.
Ne yapacağım?
Ha.
Yanında görürsün.
Hadi hadi.
Duymadım ben. Duymadım. Yok. Duymadım.
<laughs> Ne?
Duymadım, duymadım.
Hadi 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 hadi.
Tamam. Şimdi ne soralım?
Aa, hadi benden devam ediyoruz. Benim benim halime bakabilir misin?
Girdi.
Halime bak.
Oo, mahvolmuş senin buran.
<gasps> Buralarım yanıyor.
Ya su dökülüp duruyor. Hmm, ne soralım?
Soğuyacak ha şimdi birazdan.
Yok.
Bir yarım saat sonra kesin.
Zaten yanıyor alev alev. Ellerim yanıyor.
Gitti ki ateşin üstünde şey yapabilirdik daha.
Ay, ellerim yandı.
Ateşin üstünde ya kızarır.
Neyse tamam. Ne soralım?
Şimdi e, e, ya ne sorsak?
Bilmiyorum.
Hmm.
En değer verdiğimiz eşya.
Hayır hayır. Bu olmasın. En sevdiğimiz film.
Tamam, öyle olsun.
Hadi. Şimdi e, benim en sevdiğim film ne?
Enes Batur filmleri mi?
Hayır. Harika Panda'ydı.
İyi o video.
Bana ne?
O video. O video.
Videoda, videoda sayılır. Bana ne? En fi film.
Bu arada bir şey söyleyeyim ki film düşmüş.
Ne? Son bölümdü bu. Senin kışkırtmanı getirecektim. Dedim sana senin kışkırtmanı getirecektim.
Seni gebertirim.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Burası sırılsıklam.
Of ya. Islattık da ama, ama eğlenceliydi.
Evet. Evet. Son sorumuz bitti.
Senin en sevdiğin, e, senin de var.
Evet.
Senin de var. Bir saniye seninkini yapalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.